Merhaba. Geçen gün Nubuto'da şablon oluşturmayı görmüştük. Bugün şablona otomasyon eklemeyi göstereceğiz. Ana sayfamızdan şablonları tıkladık. Bir tanesine giriyorum. Çok yeni bir özellik. Henüz Türkçe'ye girmedi. Lokalizasyonu birkaç hafta sonra hazır olur. Language Assignment'a tıklıyoruz. Projeyi otomatik başlat. Automatically start the project seçiyoruz. Sonra bu iki aşamalı bir süreç. Çeviri ve editörlük var. Buradan tercümanımızı seçiyoruz. Demo çevirmen ve demo editör seçiyoruz. Kaydet diyoruz. İşte oldu. İşte bu kadar basit. Artık bundan sonra yeni bir proje açarken bu şablonu seçtiğimizde seçtiğimiz çevirmene ve seçtiğimiz editöre otomatikmen tüm dosyalar gidecektir. Nubuto'da proje hazırlamak her zaman söylediğimiz gibi çok ama çok hızlı, belki de dünyanın en hızlısı. Teşekkürler.